Fransa'da sokaklar rengarenk oldu. İtalya ise maskelerin arkasına saklandı. Avrupa'da karnaval mevsimi çok renkli görüntülerle açıldı. Nice kentinde her yıl geleneksel olarak düzenlenen festival, geçtiğimiz Temmuz ayında meydana gelen kamyonlu saldırı nedeniyle olağanüstü güvenlik önlemleri altında yapıldı. Festivale damgasını vuranlarsa devasa balonlar oldu. En büyük ilgiyi ise dev Donald Trump balonu çekti. İtalya'da ise sokaklar rengarenk maske ve kostümlerle doldu. Aşıkların ve gondolların kenti Venedik karnaval coşkusu yaşadı. Açılış her zaman olduğu gibi San Marco Festivali'nde yapılan Türk uçuşu olarak da bilinen melek gösterisiyle başladı. Karnavalın en popüler kostümleri ise on sekizinci yüzyıl ve Rönesans izlerini taşıyor. Bu kostümlerin fiyatı üç bin euro, yani yaklaşık on iki bin lira civarında. dokuz Şubat'a kadar sürecek festivalde en güzel maske ve kostüm de seçilecek. Kazanansa sembolik olarak bir kese altının sahibi olacak.